Değerli dostlar, Avantaj Bilişim'den hepinize merhabalar. Çokça satmış olduğumuz Everest Everbook notebookları şimdi tekrardan stoklarımıza geldi. Yalnız bu üründe lisans var. Lisans var mı hepsinde?
Evet.
Şaka yapıyorsun. Evet, Windows orijinal Home lisansı var arkadaşlar. İçinde çıkıyor bir tane. Her eve ihtiyaç, iş yerine ihtiyaç. Şimdi ürünü tanımayanlar için şöyle kozmetiğini bir gösterelim. Ne kadar yakışıklı bir kasası olduğunu hep beraber göreceksiniz. Şöyle sizinle birlikte açıyorum. Teknik özelliklerine birlikte bakalım. Intel i beş on birinci nesil işlemciye sahip. iki nokta dört gigahertz'lik dört çekirdeklik bir işlemci var üzerinde. sekiz gigabayt D D R dört RAM ve beş yüz gigabayt M iki S S D var. Bunun dışında onboard Iris ekran kartı var. Bu da size Valorant gibi oyunlarda ortalama elli altmış arası F P S değeri verecektir arkadaşlar. Evet, hemen sol tarafındaki girişlerde iki adet Type-C, bir U S B ve bir H D M I. Diğer tarafında ise U S B, aynı zamanda microSD kartın yanı sıra bir de kulaklık için mikrofon jackları da mevcut. Üründe yok yok arkadaşlar. Ürün sıfır ve ikinci el değil. Tamam mı?